Yıl 1630'lar. Osmanlı'nın başında demir yumruklu bir padişah var. 4. Murad. Genç yaşta tahta çıktı ama sarayda entrika, sokakta kaos, her köşe başında isyan vardı. İstanbul geceleri artık karanlıktı. Sadece ışık olarak değil, ahlak olarak da. Padişah baktı ki millet tütünle, içkiyle, kumarla dağılıyor, sert emirler çıkardı. Gece fenersiz sokağa çıkan karanlık işlerin adamıdır dedi. O dönem İstanbul'un sokaklarında yürüyen herkesin elinde bir fener olmak zorundaydı. Çünkü kim fenersiz ise ya suçlu, ya sarhoş, ya devlete baş kaldıranlardan biri sayılırdı. 4. Murad'ın adaletini bilirsin. Kılık değiştirip geceleri bizzat sokaklarda gezerdi. Fenersiz yakaladığı kim varsa sabahı göremezdi. Onun döneminde sadece fener değil, tütün, içki, kumar ve gece eğlenceleri de yasaktı. Padişah halkını korkuyla değil, düzenle hükmetti. Çünkü o biliyordu, bir medeniyetin karanlığı gece değil, ahlakla başlar. İşte bu yüzden 4. Murat döneminde fenersiz yürümek sadece bir suç değil, devlete, düzene, hatta kendi namusuna ihanet sayılırdı. Karanlığa rağmen yürümek cesaret ister ama 4. Murad'ın İstanbul'unda fenersiz yürümek ölüm isterdi.